Merhaba, benim ismim İbrahim Ethem Şellek. Eşim Ayşegül Şellek ve çocuklarım Hava Eliz'le Melin Duru Şellek. Biz iki bin on iki yılında Seval Hanım'la tanıştık.
Başka bir doktora gidiyorduk. <clears throat> Sonra Seval Hanım'ın ismini duyunca Seval Hanım'ı bulduk eşimin hastası vasıtasıyla.
iki bin altıdan beri evliyiz. Daha önce birçok, birden fazla kez eşimin hamilelikleri oldu. Fakat bu hamilelikler çocuk ile sonuçlanmadı. Yani beş kere bir başarısız gebelik geçirdi eşim. Tabii bu aile için yıpratıcı olabiliyor. Arayışımız vardı. Daha önce başka hekim arkadaşlarımızla da hani e, arayışımız oldu çocuk sahibi olabilmek için. Lakin e, ben aile hekimiyim. iki bin on birden beri aynı yerde aile hekimliği yapıyorum. Bir hastam vasıtasıyla Seval Hanım'ın adını duyduk. Ondan sonra eşim de internetten araştırınca hani başarılı olduğunu düşündüğü için buraya geldik. Hakikaten de öyle oldu. İlk denememizde Hava Eliz oldu. O bayağı bir şeydik, böyle pimpirikli davrandık. Haftada üç kez falan geliyorduk.
Ay evet ya, Allah razı olsun, çok kahrımızı çekti. Artık kaç kere, haftada üç kere mi geliyorduk, dört kere mi geliyorduk? Hani bir şey olur, bir şey olmasın diye o korkuyla her geldiğimizde hiç hayır demeden bizi böyle karşıladı, baktı. Öyle bunlar da bizim Seval Hanım'la beraber mucizelerimiz oldu. Şimdi bile hala hiç şeyi koparmıyoruz, iletişimi koparmıyoruz.
Hı. Çünkü üç numara olursa eğer.
<laughs> Yok.
<laughs>
Ama iyidir yani, Seval Hanım candır.
Ama sakin. Akşam olduğu zaman evdeyken şu ikisi tepemde benim. Ben işten geldikten sonra bu ikisi de üstüme çıkıyor. Bütün gece oyun oynuyoruz. Ne televizyon seyrediyorum, ne başka bir şeyle ilgilenmeye ihtiyacı duyuyorum. Yani bunlar bizim hayatımız. Gece on bir on ikide uyuyasıya kadar bunlarla vakit geçiriyoruz. Ve bir paylaşım bulunuyoruz. Bu önemli bir şey yani. Yani hani hakikaten tatmak gerekiyor ya.